Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Y P S oynuyoruz. Bugün HAALAND'a değineceğiz. Yan hesabıma çıkarttım. Ee, şöyle özelliklerini göstereyim. Bu, bu yan hesabım da bayağı şanslı bir hesap. Şöyle ofansif farkındalığı çok iyi. Top kontrolü bu kartında iyi. Çünkü maçta çok çok iyi bir kontrolü vardı. Bitiriciliği güzel. Kafası da var. Kafayla gol atmıştı. Hızı seksen dokuz, hızlanması seksen üç. Şut gücü var. Fiziksel temas var. Dediğim gibi bir, bir gol daha atıyordu. Beşinci golü de atıyordu ama kaleci çok çok iyi kurtardı. Onu da atsaydı ters ayağı da mükemmel olacaktı. Yüksek şu an. Onu atsa çok yüksek olacaktı. Yani çok çok iyi bir kart olacaktı. Bu kartın bir eksiği var. O da diğer kartlarına nazaran e, süper yedeği yok. Onun dışında her şey çok daha iyi. Hız kesmeden maça geçelim. Bir denemek istiyorum. Nasıl bir performans sergileyecek. Rakip gelince ben de geleceğim. Rakip geldi arkadaşlar. Şöyle beşinci klasmandan geldi. Arap geldi. Güzel. Araba saplamak güzel olur. Araba böyle neyse. Ee, Arap'ı yenmek güzel olur. Arapları sevmiyorum dediğim gibi. Hadi bakalım şöyle bir form durumu nasıl? Theo Hernandez düşte gelmiş. Bu olmadı. Hocam yakışmadı işte ya. Ee, defans oynayan oyuncumuz yok bildiğim kadarıyla. Bakayım, yok aynen, yedeklere falan baktım. Yan mevkiler falan yok. Biraz sıkıntı yaşayabiliriz ama top çevirme oyunu oynuyor. Rakip böyle bir kadrosu var. O şey yapmış onu, o gö- göbek falan. Rakip hazır verdi. Bekletmeyelim diyeceğim de. Şöyle Bellingham'ı değiştirsek mi? Oraya başka birini alabiliriz. Veya şey yapalım. Şöyle şuraya bir ortacı alalım. Haaland'ı zınk açalım, gol atalım ya. Biraz da kafasını deneyelim. Yani hem kafasını hem şut gücü falan, sol ayak sağ ayak hepsini bir anda denemek istiyorum. Nico Williams çünkü tam o mantıkta o bir oyuncu değil. Daha çok içeri sokulup pas atmak veya vurmak için orada oynatıyorum ben Williams'ı. Hakan Çalhanoğlu direkt orta kafa golcüler için iyi bir oyuncu zaten. Yüksekten pası çok iyi bir değere sahip. doksan altı falan da herhalde. doksan sekiz de olabilir. Hatırlamıyorum. Ee, biz mi başlayacağız? Evet. Yanlışlıkla bir santra taktiği bulmuştum ben. Şöyle yapmıştım, böyle yapmıştım. Bu da böyle yapmıştı. Tutmadı mı? Hadi lan, havadan atabilse bu arada tutmuştu. Rodri ile kapatalım. Deli. Şöyle. En üstü görse sıçmıştık. Bizim var ya bu şey çok sıkıntı yapıyor ya. Neyse dur. Haaland olmadı benim hatam bu arada. Ya ben niye böyle yaptım ben de bilmiyorum da rakip niye öyle defans yaptı, ben ona takıldım orada ya. Golü atardım zaten de. Rakibin def defans yapışına takıldım. Adam full geri çekti oyuncuları. Şöyle Hakan'ı alalım. Haydi bakalım, güzel orta gol yeter. Şöyle hafif dışarı alalım. Tık keselim. Ön direkte Drogba atsın. Haydi bakayım. Ah lan. Hakan aldı. Atak tazeleyeceğiz. Şöyle şuraya oynadı. Grimaldo bir şut fake. Ah be. Tamam, aldı önüne. Drogba'ya kesti. İyi keser ama. Drogba biraz gecikti orada. O ön direğe koşu at atmak için biraz gecikti.
Güzel bizim. Rodri'nin pası yere. Drogba. Onun tek pası çok güzel. Bellingham'ın pası. Haaland. doksan dokuz bitiricilikle bunu vuruyorsan senin ben ananı götünü. Kanka yapma. Abi ya.
Abi yapma.
Allah var ya, olmaz ya. Olmaz işte babacım. Bunları kaçırmayacaksınız ya. doksan dokuz bitiricilerin var. Ona güvenerek bak tekte vurdum. Gelişine şutu yok mu acaba? O da olabilir. O da bir ihtimal.
I have two sides.
<clears throat> Şimdi Bellingham pası iyi yere. Makalele onun tek pası geçmedi. Makalele pası. Haaland. Hakan. Haaland. Hakan. Hakan alamadı. Şöyle. <clears throat> Şöyle kapatalım. Al şunu. Rodri. Hayır ya. Oo, Wan-Bissaka ama geri gelir ya. Wan-Bissaka'nın boyu çok iyi bak. Yetişti direkt. Yani yetişti. Adam da atmak zorunda kaldı mecbur. Raya yolladı şimdi. Bu, bu arada Raya'yı oynatıyorum bu hafta. B gelmiş. Oynatalım. A gelince kesinlikle oynatın Raya'nız varsa da. Ben B gelince de oynatıyorum. Bilmiyorum, kaleciniz varsa daha iyi oynatmayabilirsiniz derken Drogba, Drogba, Haaland'a, Haaland golünü attı. Gol sevincini merak, merak ediyorum. Evet, Haaland'ın gol sevinci eklenmiş oyunu. Ben bunu yeni gördüm. Güzel. Haaland'ın gol sevincinin eklenmesi iyi olmuş. Yakışır ya. Ben ne, ne anlatıyordum? Raya'ya bir şey falan diyordum. Raya'nın bu arada boyu kısa. Ben boyu kısa kalecileri pek sevmiyorum bildiğiniz gibi. Ama refleksleri çok iyi yani. Yakın mesafede çok rahat tutabiliyor topları. Tabii plaselerde falan bazen sıkıntı yaşayabilir ama sıçraması da o kadar kötü değil. Bu arada Raya'yı yani o kadar da beğenemiyorum ya. Özellikle şey, hangi maçtı? Ee, Bayern maçındaki o Harry Kane'in penaltısına ne yaptı öyle ya? Ben buraya koyarım. Telif yer miyiz bilmiyorum da. Yine de koymaya çalışırım. Yani adam penaltıyı vurmadan önce zıplıyor ya. Çok saçma bir penaltı savuşturma yöntemi. Hakan alamadı şimdi. Presi yap. Biz de ha, haydi. Grimaldo alamadı. Adam aşağı atarsa sıkıntı işte. Wan-Bissaka ile kapattık. Wan-Bissaka tersi oynadı. Bellingham'la kapatalım. Messi'ye dikkat. Messi'ye dikkat. Bellingham. Pası. Grimaldo. Pası. Makalele. Pası olmadı. bir sıfır ilk yarıda üstünlüğümüz var. Drogba asist yaptı. Haaland golü attı. Güzel bir goldü. Bu arada oyunda tek Drogba'sında çift vuruş olan adam olabilirim. Onu da diyeyim. Valla ben görmedim daha önce Drogba'sında çift vuruş olan birini. Varsa da çok azdır yani. Ben çıkarttım. Ben çoğu oyuncuma çıkarıyorum zaten yani. Bunu da diyorum.
İlk on birimdeki her oyuncuya çıkartmaya çalışıyorum çift vuruşu. Çünkü seviyorum yani. Mesela bir yerde sıkıştın yapabiliyorsun. Ben tabii o kadar da yapmıyorum artık da. Bir aralar ben çok yapıyordum. Rakip niye oynamıyor? Raya şimdi yollayacak. Şöyle degajını attı. Drogba'ya doğru Drogba indirdi. Bellingham'ın pası. Grimaldo, Bellingham çok güzel ikiye bir. Grimaldo gidiyor. Grimaldo kesti. Haaland. Kötü orta Grimaldo'dan tabii bir tık açısı da kayboldu. Yere düşerek açmak zorunda kaldı da. Haaland şöyle bir vurmak istedi, olmadı. Haydi alırız. Wan-Bissaka şimdi. Pası güzel. Rodri. Drogba. Haaland. Plase. Çok kötü bir plase bu arada. Rezalet bir plase attı Haaland. İkinci net pozisyonunu kaçırdı. üç pozisyon yakaladı. İkinci, iki, ikinci kaçırışı. Bu da bayağı netti bu arada. Ya ben plase vurmamın ne de uzak mesafe plasecisi var. Plasesini de denemek istedim de yani sesim niye detone oldu lan? Deli uzaklaştır. Bu arada Deli'yi de oynatıyorum. Yani kötü bir plase. Ee, kapat şurayı. Messi'yi kapattık. Şöyle Hernandez. Lan oğlum bu kasma ne ya? Bellingham. Şöyle Drogba. Haaland. Çekti pası. Çok bekledi be. En üstte boş şimdi Hakan. Hakan'ın pası. Haaland'la bir ikiye bir denemesi hocam. Ya Haaland'da sen tamam oradan ben Hakan Çalhanoğlu'yla bir yetmiş seksen metre ölü yaprak golü atayım ya. Hadi izleyin şimdi. Lan niye açtık orayı? İzle. Zınk. Sen ne alaka? Niye Ronaldo duruş yapıyorsun oğlum sen? Ee, nerede? Ha, doksan dokuz vuruyor bak. En son Klopp gülmüştü. Onun gibi siz de gülüyorsunuzdur da. Bak izle. Tık. Tık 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 tık. Gol. Ben kafanı sıçayım ya. Oğlum az sağa sola döndür. Sen ne? Hemşerim sen ne?
Hemşerim sen de mi FETÖ'cüsün?
Bu arada fazla kasıyor. Telefondan kaynaklı değil ama. Bir şut fake yap. Bir tane yap ya. Bu oyunun şu... Gol mü? Bu oyunun şu yanını sevmiyorum. Ya bazen şut fake yapmıyor. Çok aşırı saçma ya. Vallahi bir, bir tuşa atamalı, atamaları lazım. Çünkü böyle bazen yapmadığında çok sıkıntıya girebiliyor. Mesela şut fake yapsa gol olacak. Şut fake yapmıyor. Pozisyonun içine sıçıyor oyun. Şöyle Drogba atsın da onu. Mükemmel refleks bu arada. Mükemmel refleks kaleciden. Kim lan bu adamın kalecisi? Çok çok iyi çıkarttı lan. Drogba da iyi kapattı aslında da. Şöyle. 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 Hadi be. Rodri ile kapatalım. Hernandez. Deli uzun yolla. Haydi Haaland.
Şöyle Bellingham pası. Drogba kesti. Haaland vurdurmadı Nuno Mendes ya. Makalele, şimdi araya girebilir miyiz? Girdik. Rodri'nin pası. Makalele. Rodri. Şöyle Haaland bir şut bek yapmadı zaten şut beki. Şöyle ikiye bir yaptık. Şöyle indirdi. Tek pas. Tek pas. Lan yap artık be. Bir tek pas yapacak adama atıyor ya. Güzel orta gol getirir. Hayır. Hafif dışarı aldım. Kestim ön direğe doğru. Drogba'ya doğru. Drogba, Drogba. Bu sefer attı, kaleci engel olamadı. Güzel orta. Drogba da iyi vurdu. Ya Haaland'ı keşke ön direğe atsaydım ya. Ben ön direğe almış. Ön direğe değil. Orta tarafa atmıştım da. Yapacak bir şey yok. Şöyle Drogba. Kötü pas tabii. Haaland da yoruldu artık, gidemiyor. Deli. Bu arada rakibimiz çok iyi bir oyuncu değildi. Tabii bizim de klasmanımız çok yüksek değil. Yüksek değil dedim. Zaten herkes şu an dördüncü ligde de. Bu adam beşinci ligden geldi. Yani eski. Oğlum ne yapıyorsunuz arkadaş? Oha yakışma. Adam şut atamamış lan. Tabii dediğim gibi çok çok iyi bir oyuncu da değildi. Rakibim Carlos da bu şekilde. Top, top çevirme oyunu oynuyordu. Garip bir kadrosu vardı. Haaland fena değildi. İyi oynadı. yedi buçuk almış. Drogba da yedi buçuk almış. Bir gol atmasına göre yedi buçuk almışsa bir oyuncu, o oyuncu iyi oynamıştır benim düşünceme göre. Ama iki tane net fırsat kaçırdı, bilmiyorum. Pasları fena değildi ama onu diyeyim. Drogba zaten her zaman gibi iyiydi. Bu videoluk bu kadar olsun arkadaşlar. Haaland'ı bir deneyelim dedik. Fena performans sergilemedi. Güzel oynadı. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Allah'a emanet.